Birinin de hedefe gizlenerek yaklaşmak olduğunu söylemiştik. Bunun için keskin nişancılar özel eğitimlerden geçiyor. Özel kıyafetlerle hedefe görünmeden yaklaşıyorlar. Aynı gizlilik keskin nişancı tüfekleri için de söz konusu. Keskin nişancının atış yaptıktan sonra yerinin belli olmaması çok önemli. Türk mühendisleri bunun için de bir çözüm bulmuşlar ve Bora on iki için geliştirdikleri susturucu. Şimdi susturucusuz Bora on iki ve susturuculu Bora on iki ile test atışları yapacağız ve aradaki farka sizin de şahit olmanızı istiyoruz. Şimdi sırada susturuculu Bora on iki ile atışlarımız var. Ve ben bu atışlarda kulaklık kullanmayacağım. Çünkü farkı hissetmek istiyorum. Bora on iki için özel olarak geliştirilmiş susturuculu namlu sayesinde normalde yüz yetmiş desibel olan ses gücü elli desibele kadar düşüyor. Bu da Bora on ikinin ve onu kullanan keskin nişancının görevi tamamladıktan sonra güvenli bir şekilde bölgeden uzaklaşmasını sağlıyor. Gerçekten de bazen atış yapıp yapmadığımı fark edemiyorum. Hemen hemen mekanizma sesiyle patlama sesi aynı. Bora on ikimiz bütün testlerden geçti. Artık her koşulda sorunsuzca görev yapabilecek bir Bora on ikimiz var. Evet, şu anda hedefimiz tam bin metrede. Yani on futbol sahası uzaklıkta. Hava şartları bugün çok uygun ve rüzgar tam arkamızda. Bu fırsatı değerlendirmemiz lazım. Bora on ikinin bütün sınırlarını bugün zorluyoruz.
Mesafe bin metre. Sıcaklık on iki santigrat derece. yedi çıt yukarı. Rüzgar üç istikametinden saatte dört kilometre hızla esmekte. dokuz çıt sağa.
beş nokta dört, altı nokta bir, beş nokta beş. Biraz bekleyelim, rüzgar çok hızlı. dört nokta iki, üç nokta üç, üç nokta sekiz. Hazır. Atış. Vuruş. Tam isabet.
Bu sefer.